Türkiye Merkez Bankası dünya para politikalarının tam zıttında bir politika izliyor. Geçtiğimiz hafta yine bir faiz indirimi geldi. Ekonomistlere göre bu yanlış bir hamleydi. Çünkü bu faiz indirimi Türkiye'deki kredili harcamayı tetikleyecek. Bu da enflasyonun bu yüksek seyrinde devam etmesini sağlayacaktı. Hatta mega enflasyonu bile bekleyen ekonomistler var şu anda. Efendim ben Barış Ariç ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte bu hafta bu Merkez Bankası'nın yaptığı sürpriz hamleyi masaya yatıracağız ve konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Faiz indirildi. Ne oldu ya da ne olacak?
Ters köşe, ters köşe, ters köşe.
Ne olacak şimdi? Herkes de bu çok büyük ters köşe oldu.
Ama dünyaya ters değil. Sen şimdi dünyaya ters dedin de ben aksini söyleyeceğim sana.
Yani politik olarak, para politikası olarak şöyle, şimdi FED başta olmak üzere bütün batılı ülkeler faiz arttırımında gidiyorlar ve arttırmaya da devam edeceğini iddia ediyor.
Yok yok, Çin'le beraber aynı gidiyoruz. Çin indirdi ya. Biz de indiriyoruz. Evet. <laughs> Evet. Evet, evet. Evet.
FED de birkaç ay böyle enflasyonu dizginleyebilmek için en büyük hamlelerden bir tanesidir faiz arttırımı. Türkiye'de rekor enflasyonla dünya zirvesinde, buna rağmen hala faiz indirimine devam etti.
Sen şimdi makasa bak aradaki. Ya faiz 13, indi 13, enflasyon 80.
Faiz makası mı? Hı hı.
TÜİK verileri.
Evet.
Yani faiz 13, enflasyon 80. Aradaki makasa var. Hani dünyadaki genel kabul görmüş ilkelerin başında faiz enflasyonla beraber eşdeğer. Hatta enflasyonun biraz üzerinde gider normalde.
Hı hı.
Faiz arttırırsınız ki biraz tasarruf tedbirlerine yöneltelim, biraz parayı çekelim, biraz tasarrufta dursun, kredi arzını dengeleyelim. Amaç budur.
Evet.
İşte Türkiye bunun tam tersini yapıyor. Söylediklerinin hepsi doğru. Bir tek Çin yaptı. Çin indi. Yükseltmişti o da.
O da yükseltmiş.
İndirdi aşağıya.
Biz hiç yükseltmedik.
Yani dünyada şimdi şeye baktığınız zaman faiz arttırma yıllardır, 20 senedir, 30 senedir neredeyse hiç faiz arttırmayan Avrupa Merkez Bankası yarım puan faizi arttırdı.
Evet.
0.50'ye yükseltti ilk defa. Biz hiçbir beklentide olmadan gene sabit gidecek zannederken indirdi faizi. Şimdi amaç şu, devlet yetkililerinin açıkladığı, KOBİ'lerin krediye erişimini sağlamaya çalışıyoruz diyorlar. Çünkü diyorlar, ben devlet yetkilileri, ekonomi yetkililerinin son alınan tedbirlerindeki gerekçeleriyle biz indirdik açısına biraz daha da farklı bakış açısı getireceğim. Diyorlar ki biz indirdik faizi, 13'e çektik. KOBİ'ler erişmiyor, bankalar faizi de düşürmüyor, özel bankalar. Kamudan yapıyoruz, kamu finansmanı da verir. Biz size ceza veririz dediler.
Şimdi düşürecek mi?
Şimdi biz size ceza veririz dediler.
Tartışılıyor bu hafta, o tartışılacak. Yani bileşik faizden yukarı çıkarsanız, 30'u aşarsanız menkul kıymetlerinize bloke koyarım.
Hı hı.
Ha, bak döverim sizi.
Kızılcık sopası gösterdi.
Merkez Bankası evet çubuk geldi. Sopa geldi. Bak bunu şöyle yaparsanız munzam karşılıkları arttırdı biraz. Kredi arzında bolluk yaratır. Çünkü piyasadan bütün sivil toplum kuruluşlarından Odalar Birliği Başkanı Rifat Bey'in de dahil olmak üzere firmalar krediye ulaşamıyor.
Hı hı.
Bir, bankalar kredi vermiyor.
Ve yüksek.
İki, yüksek veriyor gittiğin zaman. Evet bankaya gidiyorsunuz, malım var, param var diyor. 35 diyor. 2,5-3'ü buluyor aylık.
Tabii.
Bununla yatırım yap diyor sana banka. Böyle bir yatırım olmaz. Yani bu enflasyonda evet gene düşük. Yani şeye baktığın zaman %80, %100'lük bir enflasyon yaşayan bir ülkede %25 kredi faizi bedava. Eşyanın tabiatına bakarsan bedava.
Tabii. Tabii. Tabii.
Ya %100 enflasyon var. Ben %25'le şey alayım. Söyle. Kredi alayım.
Kredi alayım.
Gideyim bundan mal alayım. Bir şeyler yapayım. Nasıl %30 artıyor, %70 artıyor. Pardon, %70 artıyor. Bir şeyler yapayım. Nasıl %70 para kazanacağım, %40 karlıyım ben diye görünüyor sistem baktığınız zaman. Ama Demokles'in kılıcı. Gel de yap bakalım.
Tabii.
Şimdi git. Şimdi biz düşük krediye eriştiremiyoruz. Sayın Ekonomi Yönetiminin gayesi de KOBİ'leri krediye eriştirmek. KOBİ'ler diyor ki para bulamıyoruz. Evet biz bir şeyler yapacağız, üreteceğiz, satacağız. Enflasyonist ortamda mal tedariğini arttıracağız ki fiyatları biraz aşağı indirelim mantığı var. Bana göre ters.
Çok yani şöyle ya hocam, ilk defa indirmedi faizi.
Bana göre ters.
Sürekli indiriyor.
Yani
Bu indirimden de hala krediye erişim sağlanamıyor yeteri kadar.
ha şeyde çok etkisi oldu mu dolar kurunda? Hayır. Çünkü dolar kuru parite olarak baktığın zaman birebir birebir gidiyor şu anda euro ile dolar kuru.
Dünyada düşen bir trendti.
Bizde de Türk lirası olarak birebir eşitlendi. 18-10, 18-20, 18-40 birbirine yaklaştılar. Yani doları fırlatmadı. Fakat enteresan tarafı ne biliyor musun? BIST yukarı fırladı.
Evet.
3000 küsur endekse geldi.
Evet.
3020 idi kapanışı geçen cuma. Bugünlerde de artarak gidiyor. Enteresan bir şekilde BIST'e kaydı para. Şimdi neler oluyor? Buna gelelim.
Tabii. Yani bir şöyle bu faiz indiriminin anlaşılacağı şu, tabii ki herkes şunu bekliyor.
Ortalıkta neler oluyor? Evet.
Faiz indirilir, dolar yükselir. Bu zaten herkesin bildiği, bizim bu ekonomi yönetenlerin de bildiği temel bir, en kime sorarsanız sorun sokakta vereceği cevap belli. Bunu bile bile yaptılar. Ve dediğiniz gibi beklenen dolar yükselişi de olmadı. Ama şunu anladık ki biz bu ya da dünya faiz indirimi gerçekleşti. Sanırım bu Çoğu ekonomistin dile getirdiği Türkiye yarın dolar kıtlığı yaşayacak, Türkiye bir parasal, finansal büyük bir sıkıntıya girecek söylemlerinin zıttında bir şey hamle yapıldı. Bu da şunu anlıyoruz ki Türkiye'ye bir sermaye girişi olacak yakın zamanda.
Oldu bile hata noksan oranı dediğimiz kaynağı belli olmayan paralarda giriş var.
Evet, yani nereden 15 milyar dolarlık bir Merkez Bankası brüt rezervlerin neti var.
Bence oldu. Merkez Bankası açıklıyor.
Nereden girdiği belli değil.
Rezerv arttık diyor. Nereden girdi para?
Yani evet, bu mevduatların ya da ne olarak girdi de belli değil.
Mevduat mı girdi? Girmedi.
Şey olabilir belki Rusya tarafından bu yapılan anlaşmalar olabilir.
Ne olur? Şimdi şöyle, Rusya ile iyi bir anlaşma yapıldık.
Ama nereden oldu?
Hani geçerliliği ne kadar devreye girecek bilmiyorum. Gazprom'un paralarını biz rubleyle ödeyeceğiz. Dolarla ödemeyeceğiz. Putin'le son yapılan anlaşma o. Rus rubleyle ticaret. Kendi paramızla dolarizasyonu azaltmak için bizim dolar ihtiyacımız da önemli bir kavram bu. Bu yapılırsa, gündeme girerse ruble bulacağız. Rubleyle yapacağız ödemeyi. Rusya ile ticaretimizin tamamını rubleye çevireceğiz. Ne kadar olacak bilemiyorum. Bize rahatlama sağlar.
Evet. Ve bu kadar hızlı bir para girişi oldu.
Dolara ihtiyacımızı,
Dediğiniz gibi BIST borsaya bir para girişi oldu.
borsaya para girişi oldu.
3 katı arttı borsa.
Enteresan. Rus şirketler girdi borsaya.
3 katı bir artış sağlandı.
Evet, 3 katı artış sağladı. Yani düşüyor, düşmesi lazım. Şirketlerin batması lazım falan filan normal o.
Çünkü şöyle bakıyorduk. Yabancı sermaye çıkıyor Türkiye'den. Paralarını aşağı yukarı yabancı borsadaki yabancı oranı aşağıya doğru inmeye başlamıştı son zamanlarda.
Evet. Evet.
Ama birden böyle birden bir artış oldu. Hatta şöyle bir durum oldu. Bu fiyatlar artmadan BIST'te bir dedikodu çıkarttılar. Tekrardan S-400 masaya oturuluyor. İkinci bir S-400 alacak Türkiye diye. Bir BIST aşağı indi. Hemen arkasından tekrar yukarı çıktılar. Sanırım aşağıdan topladılar yeni giren arkadaşlar oyuna. Yukarı doğru tekrardan çıkarttılar.
Biz ama bak Türkiye'nin risk primi 800 puanı aştı.
Tabii yani bu faiz indirim yapıldığı an yukarı doğru müthiş derecede bir
Ticaret. Yani haftanın ilk işlem günü. Şimdi Temmuz'dan bu yana, 29 Temmuz'dan bu yana en yüksek artışı yaşadık. 800 baz puan. Yani biz yabancı kaynağa çok pahalı ulaşıyoruz. Yani millet işte %1'lerle 2'lerle.
ya da istemiyoruz. Ben anlamadım bu işi.
Bilmiyorum ben de bunu. %1'lerle 2'lerle yurt dışı kaynak kullanırken biz yüzde neredeyse 20'lere çıktık.
Aşağı yukarı.
Abuk subuk bir iş bu.
Evet.
Yani risk primimiz artıyor. Geçen hafta kredi derecelendirme kuruluşu notlarımız düştü. İndi aşağıya.
Evet.
O tarafa baktığın zaman kötü. Ama bu tarafa dön.
Çok kötü gözüküyor.
Bu tarafa dön. Dön bu tarafa. Yani 600 baz puan altını test ediyordu risk. 800.
800.
En tehlikeli.
Ha, gri listedeyiz falan filan.
Gibi gibi artık yani para da gönderilmeyecek, fon da gelmeyecek artık o derecede.
Enteresan. Enteresan işler ya. Para da gör. Merkez Bankası'nın beklenti, bak kötülükleri sayıyoruz. Merkez Bankası'nın beklenti Ağustos'ta yayınladığı yıl sonu beklenti anketinde 70.60 enflasyon.
Evet.
Dolar kuru 19 seviye 21-22, 22 lira falan.
22.
Yani 12 ay sonrası beklenti 22-23 lira dolar kuru 12 ay.
Ya şunu anladık.
Yani seneye Ağustos'ta 25 lira falan dolar kuru.
Devletin bir doların bir para doları tutmak gibi bir niyeti yok.
Evet. Yok yok hayır. Evet.
Enflasyon tutmak gibi bir niyeti de yok.
Peki para mı buldular?
Onu söylüyorum ve bu kadar rahatlık. Şu anda bir harcama var Türkiye'de. Bir para içeriye girdi ve girmeye de devam edecek.
Şimdi Barış şeye gel. Bence şeye gel. Yani oraya gelelim. Dış politikadaki enteresan gelişmeleri. Dış politika. Türkiye dış politikasındaki.
Ukrayna-Rusya arabuluculuğu var.
Bir o var.
İsrail
Le Figaro geçen gün diyor ki Türkiye dış politikada çok başarılı. Ve Türkiye tabii tabii övmeye başladılar.
övmeye başladılar biz.
Enteresan bir şekilde Türkiye'nin mihenk taşı olduğunu söylüyor.
İlginç.
Le Figaro daha bu hafta yayınlandı. Yeni bir yazısı. Fransız basını üstelik. Aleyhimize yazar devamlı. Mete'den bir yazısı çıktı şimdi. Enteresan şeyler oluyor. Bir, Sayın Cumhurbaşkanı'nın hafta sonu verdiği bir mesaj var. Biz Suriye'de Esed'i yenmek için uğraşmıyoruz diyor. Böyle bir niyetimiz yok.
Suriye'yle bir olumlama durumu söz konusu.
Evet, enteresan bir mesaj attı. Böyle bir mücadelemiz yok diyor. Siyasette küskünlük olmaz, kızgınlık olmaz, küslük olmaz dedi. Enteresan bir şey. Yorumcular, siyasi yorumcular, yani uluslararası yorumlayanlar, biz o kadar bilgimiz yok. Onlar farklı yorumlayacak, izleyeceğiz onu. Ermenistan'la yapılanma, iyilenme, hatta yolların açılması, köprülerin yapılması gibi projelendirme. Türk şirketleri o tarafa doğru gidiyorlar. Bakın enteresan. Birkaç tane daha sayacağım. Mısır'la alt düzeyden biraz daha yukarıya çıktık. Dışişleri seviyesinde görüşmeler arttırıldı.
İsrail'le yine büyükelçi gitti.
İsrail'le Cumhurbaşkanı tekrar bir görüşme yaptı. Büyükelçi ataması yapılıyor. Değişik bir görüşme. Hatta birbirine karşılıklı ziyaretlerle Sayın Çavuşoğlu da oraya gitti. Bir tek İran'la problemimiz var. İran'la. İran çok sıcak değil şu PKK davası yüzünden. O Fırat'ın doğusu tartışmaları var İran'la. Orada bizim hakimiyetimizi istemiyor. Yunanistan'la problemimiz ortada. O Mitsotakis'in sorunu.
Hı hı.
O tarafta düzelmeler kuvvetli gidiyor. Yani enteresan bir şekilde dış politikada coğrafyanın şu anki kaderimizi lehimize çevirme gibi bir durum ortada.
Bir de baktığınız zaman saydığınız ülkenin çoğu Asya.
Değişik şeyler var şimdi.
Acaba Türkiye eksen mi kayıyor? Asya'ya doğru bir yolculuk mu başladı?
Türkiye, Rusya, Çin ve Türkiye eksen kaymasında.
Çin en büyük ticareti Rusya ile yapıyor. Enerjinin en büyüğünü Rusya'dan alıyor. Kömür ticareti ve petrol ticaretini Rusya'dan alıyor. Çin Rusya'yı besliyor şu anda.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın şöyle bir stratejisi mi var acaba? Avrupa'da durgunluk bekleniyor. Bu kışa doğru bir durgunluk, resesyon bekleniyor ve herkes bunu acaba buna önceden bir hamle yaparak da yönünü Avrupa'ya doğru, Asya'ya doğru çeviriyor olması da bunun bir stratejik
Tabii. Resesyon bekleniyor. Direkt, özellikle Almanya'da resesyon bekleniyor. Biz çok çeviremeyiz çünkü bütün ihracatımız Avrupa.
ve doğrudan NATO üyesiyiz. Biz aslında
Yani NATO üyesiyiz, çeviremeyiz. NATO'da da ilginç görüş şeyler var. Gelişmeler var. Oraya baktığın zaman orada o da çok farklı şeyler çıkacak karşımıza. İsveç, ben bir tane işte şey suçlusunu iade ediyorum size dedi. Dolandırıcı suçlusunu. Biz onu istemiyoruz. Yetkililer açıkladı. 24 kişilik liste verdi. Onlardan vermediğiniz takdirde hiçbir şey ifade etmiyor dedi.
hiçbir şey ifade etmiyor.
Sert bir açıklama geldi bizden. Yok düzelteceğiz dediler. Bekleyin, onu vermek istemiyor İsveç.
Evet.
Orada insan hak ve özgürlükleri, çünkü oraya gidenler farklı şeyler niyetle gittiler. Onlar ayrı. Onlar bizim konumuz değil. Yani ben sadece şekil olarak bakıyorum olaya.
Tabii tabii. Ya bu şeyi soracağız hocam.
Yani
Bu faiz indirimini karşılık tabii çoğu ekonomistin olumsuz, negatif olarak baktıkları şey şu. Yani normal iktisat teorisinde de doğrudur bu. Krediye herkes koşacak, para bolluğu, para çekecek ve bu parayı harcayacak.
evet. Evet. Evet.
Bu da ister istemez talebi arttıracak.
Evet.
Yeteri kadar arz bulunamazsa enflasyon tetikleyecek. Yani şu anda enflasyon üst.
Orada tehlikeli bir durum vardı Barış. Şöyleydi. Krediyi veriyor, ucuz verdiği zaman şeye koşuyorlardı. Rant kapılarına. Altın alıyorlardı, döviz alıyorlardı. Dövizde döviz sınırlamaları getirdi ya, şu kadar döviziniz varsa bozacaksınız onu dedi Merkez Bankası'na.
Hı hı.
İşte sizin şu kadar portföyünüzde döviz olmayacak dedi. Yani ben sana kredi verdim, sen git döviz al, yaptırmayacağım, takip edeceğim onu dedi. Orada öyle bir tedbir aldılar. Şimdi önemli, şikayet şöyle, devletin o kademelerinden, sivil toplum kuruluşlarından giden, iş hayatından giden şikayet şu. Krediye erişemiyoruz şikayeti var. Eriştiğimizde vermiyorlar.
Ve özel bankalar vermiyor.
Teklif ettiklerinde de zorlanıyoruz. Biz yüksek maliyetlerle kredi alıyoruz. Oysa bak yine söylüyorum. Yani 70 olan bir beklentide 79-80 açıklanan bir enflasyonda şu andaki kredi maliyeti düşük. 30 da olsa düşük. Düşük. 30'da kredi alsan imalat yap 30'da. Hani yüksek ya şu anda maliyet. 30'da kredi al. %80 enflasyon nasıl devam ediyor? Yıl sonuna kadar beklentide %80. Ben gene para kazanırım diye görünür işin aslı. Ama öyle bakılmıyor. Bu arada tabii kredi erişimi de enteresan bir şekilde konutla ilgili bu sosyal konut teslimleri yeni yeni projeler geliyor.
Yeni yapılacak
Ama ben eminim ki Türkiye kaynağı belli olmayan paralardan yatırım alıyor.
ve devam edecek gibi gözüküyor.
Bir girdi var, devam edecek. Evet.
Yani bu herhalde sanırım seçime kadar böyle bir çözüm bulundu.
Enteresan da bir haber yansıdı geçenlerde piyasalara, para piyasalarında. Bir Suudlu şirket, gaz ve enerji şirketi, teknoloji de içinde var. Rusya'ya 500 milyon dolarlık yatırım yaptı.
Hiç yoktu epeydir Rusya'ya.
Evet.
Rus şirketiyle birleşme, joint venture gibi bir şey yapmışlar. Yani çok enteresan gelişmeler var çevremizde.
Biden'ın gidip ziyaret ettiği ama çok da ilgi görmediği
İlgi görmediği bir şekilde ben Rusya'ya yatırım yaptım dedi. Epeydir Rus Suud şirketleri Ruslara yatırım yapmıyor. Girmiyordu. Onu haber olarak yansıdı finans piyasalarına. Ben bir yabancı yayında gördüm. Benim de ilgimi çekti. Okudum. Hakikaten yüksek teknolojiyle ilgili bir şirkete, adını hatırlamıyorum. Yani bakarım tekrar. Bir yatırım yapıldı. Ciddi bir anlaşma yapıldı. Oradaki finansçı da galiba Fortune'daydı. Oradaki finansçı da şöyle bir yorum yapmış. Diyor ki yani bu enteresan gelişmelere sebep olacak bir yatırımdır. Peşinden gelen haberi söyleyeyim sana. Peşinden. McDonald's Rusya'daki şubelerini harekete geçirdi, açtı.
tekrar aktif açtı.
Tekrar aktif hale getirdi. Şimdi karşılıklı ticari oyunlar.
Rusya kazandı gözüküyor. Hem Batı'ya karşı kazandı.
Şimdi Batı'ya karşı çok güçlü şu anda bana sorarsan. Kaybediyor ama bir takım şeyde kayıpları var ama insan kaybediyor ama ben 3 gün gazı kapatacağım dedi şimdi. Oradaki vana arızası var. Pompa arızası var dedi. Almanya panikledi. Almanya acaba nükleer enerjiye mi dönelim? Alternatif enerji kaynaklarımız ne? Hangi ülkeler?
O da zaman alacak. Hemen olacak bir şey değil ki.
O mümkün değil.
Onu ne zaman hemen yaptın oldu bir iş.
Ya büyük sanayi kuruluşları Almanya'nın %60'ı enerjiyle dönüyor.
O yüzden resesyon bekleniyor aslında benim.
Resesyon. Resesyon çok tehlikelidir. Almanya'nın resesyona girmesi, dünyanın resesyona girmesi. Hani bir şey kullanmıştık. Çin durmasın. Çin durduğu zaman dünya durur.
Dünya durur, evet.
Bak geldi. Çin'deki atölyeler durursa dünya durur. Almanya resesyona bir girirse dünya acayip etkilenir. Fiyatlar aşırı yukarı gider. Enflasyon daha da tetiklenir. İnsanların mala erişimi çok güçleşir. Bizim için de en tehlikeli durumdur Almanya'nın resesyonu.
Bizim doğrudan ihracatımız en büyük müttefiğimiz.
Biz ihracat yapıyoruz Almanya ile. En büyük ticaret orada. Ve çok etkileniriz. Yani benim Euro'da dolarda derdim yok. Ona bakmıyorum ben. Önemli olan o resesyona girmemesi. Ama Almanya bu Demokles'in kılıcını kullanacak. Siz devam ettiğiniz müddetçe Zelenski ile bu işe ben silahlarımı kullanacağım diyor. En büyük. Ama peşinden de bir açıklama yapıyor. Kuzey Akım projesinde gaz vermeye devam edeceğiz diyor. Yani bir sopa gösterdi.
Arkasından devam ediyor.
Arkasından da bir iyi bir şey gösterdi. Ama haberiniz olsuna gidiyor. Yalnız Alman halkı tedirgin. Sobaları çıkarmaya başladılar.
Tabii. Ne olacağını bilmiyor çünkü insanlar.
Tabii. Şömineleri açmaya başladılar. Odun tedariği başladı Almanya'da. Enteresan bir şekilde.
Çok ilginç değil mi?
İlginç tabii. Onların sobaları hazır. <laughs> Biz düşünelim. Biz de soba kuramayız.
Bizde yok.
Bizim büyük şehirlerde soba kuramayız. Köyümüz şanslı da bizim bütün kentlerde, plazalarda yaşayanlar donar kesildiği zaman gaz.
Türkiye'nin tabii bu arabulucu pozisyonu Türkiye'ye yaradı mı?
Evet.
Yaradı. Türkiye
Yani dış politikada arabuluculukta Türkiye başarılı. Le Figaro'nun yazısını bizi izleyenler bir okusunlar.
bu yani doğalgazda büyük ihtimal Rusya konusunda onunla anlaşmalar oldu.
Evet, enteresan geldi bana. Fransa'nın övmesi enteresan geldi bana. Yani değişik bir şekilde bir övgü var orada.
Yani.
Senin söylediğine geliyorum Barış. Acaba para mı bulduk? İyi bir para mı bulduk bir yerden?
Tabii yani bu bir de işin sorulan tarafı şu.
Evet.
Bu faiz indirimleri ve krediye ulaşım artacaksa bu toplumun tamamına nüksedebilecek mi? Yoksa sadece ihracatçılar mı faydalanacak bu işten? Yoksa normal vatandaş, çalışan da bu işten fayda...
Vallahi çok iyi yönetilmesi lazım. Çok iyi, o sürecin çok güzel, çok güzel yönetilmesi lazım. Para bu.
Neden para girdi diyoruz? Şimdi faiz düşürülüyor, kredi finansman sağlanacak. EYT gözüküyor, 3600 ek göstergeler, 2-3 ay sonra yine asgari ücrete zam gelecek, emeklilere zam gelecek.
Evet. Evet. Evet.
Yani müthiş bir para sirkülasyonu.
2023'ün kapısı geliyor. Seçimler var bu ülkede. Bütün dünyayı ilgilendiren seçimler.
Evet.
Bütün dünyayı da ilgileniyor. Sadece bize değil, yani bizim açımızdan değil, Türk halkını ilgilendiriyor ama dünyada acaba lider değişimi olacak mı?
Evet.
Türkiye'de bakıyorlar dünyada. Çok ilginç yani 20 yıldır bu ülkeyi yöneten bir iktidar var.
Tabii önemli bir seçim. Türkiye, sadece Türkiye için, dünyanın için önemli.
İyi veya kötü. Yani 20 yıldır bunun başında bu adamlar.
Yani
Dolayısıyla dünyada direkt buraya bakıyor. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın son dönemde yaptığı liderlik başarılı görüyor dünyadan. Bu özellikle tarım buğdayın tarım koridorunun açılması nedeniyle yaptığı.
koridoru, tahıl koridoru, evet.
Putin'le devamlı görüşüyor. İşte Ukrayna ziyareti ki Ukrayna Zelenski de sayın güçlü bir ülkeden şey alıyoruz, destek alıyoruz dedi. Yani bizim Rusya ile ilişkimiz iyi, güçlü bir ülkeden destek alıyoruz dedi. Bu arada Merkez Bankası da bu hareketleri yapıyor. Enteresan bir şekilde.
Piyasanın tam zıttına yapıyor yani.
Tam zıttına yapıyor enteresan bir şekilde. Yapacak. İndirecek belki de bir dahaki seferde tahmin edilemeyen bir şekilde. Ben hiç tahmin etmedim indireceğini.
Kimse tahmin etmedi.
Etmedim yani.
Çünkü
Sabit 14'te gider dedim hala. Hiç öyle bir şey yoktu kafamda. Ama demek ki bir de şey geldi peşine.
ellerinde koz var.
Peşine o hafta da şey geldi. Merkez Bankası net rezervleri arttı diye haber geldi. Rakam verdiler. Döviz rezervlerimiz artıyor diye haber verdiler.
Evet.
Enteresan bir şekilde de o geldi.
Bir para girişi oldu. Şimdi tabii artık Merkez Bankası'nın elinde bir argüman da oldu.
Bu değil mi demek? Evet.
Artık para var kasada. Oynatabilir, dengeleyebilir, müdahale de edebilir.
Ya iddialı bir şekilde Sayın Erdoğan şunu söylüyor. Ben fiyatları ucuzlatacağım diyor. Ben halkımın refah düzeyini rahatlatacağım diyor. Diyor bunu. Sonra ısrarlı.
Evet.
Tabi şimdi ona da giden en büyük şikayeti o. Geçinemiyor. Sokağa çık Barış, hepimizin şikayeti.
Milletin canı yanıyor tabii.
4 tane pizza yiyorsun, 700-800 lira para ödüyorsun kardeşim.
Evet, evet.
Yani anormalleşti fiyatlar. İnsanlar hakikaten şikayet ediyor. Varlıklı kesim de şikayet ediyor. Harcıyor. Türkiye'de harcama var. Ya bu ne diyor ya?
Ben kocaman para verdim diyor.
Çok fazla çünkü.
Cebimden işte 5-6 bin lira para.
Çok fazla hocam, çok.
Ailece yemeğe gittik diyor. Şimdi hakikaten kötü ya. Lahmacun fiyatı tartışılıyor bu ülkede.
Evet. Her şey arttı.
20 lira mı, 30 lira mı, 50 lira mı, 100 lira mı olsun diye.
Her şey.
Her şey kötü gidiyor Barış. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bu hafta ekonomik yorum yaptık. Siyasi yapmadık ama dünya gerçekten küreselde çok farklı şeylere gebe bence.
Evet, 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 evet.
Çok farklı şeyler gelecek. Hazır olmamız lazım. Yani onları değerlendireceğiz.
Evet, önümüzdeki zamanlarda onları da konuşacağız hocam. Teşekkür ederim, sağ olun yorumlarınız için.
Estağfurullah.
Efendim bu hafta bu ekonominin tabii ki önemliydi. Faiz indirimini konuştuk. Hem Türkiye'yi ilgilendiriyor hem de dünyayı ilgilendiren bir durumdu. Acaba Türkiye'ye bir para girişi oluyor. Bu paralar nereden giriyor diye de bir soru sorduk. Umarım faydalı olmuştur. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayın.